Evet.
Abim e, şöyle söyleyeyim size, e, on, yani kaç yaşındaydı ben e, tam hatırlamıyorum. Yani on yedi on sekiz yaşında falan mıydı? Neydi? E, hem okuyor hem çalışıyor falan, böyle bir yığın şeyleri vardır. E, işte yine annemler herhalde bir yer yok, daha fazla. Ben kaçıncı sınıftaydım? Ortaokuldaydım. Beni çünkü gelir yatılı okuldan alırdı. İkimiz ayrı ayrı yatılı okullarda okumuşuzdur. Ben Şişli Koleji'nde okurken o Site Koleji'nde okuyordu. Cumartesi günü gelir beni alır. Ondan sonra beraber eve gideriz. İşte bir şeyler yapmaya çalışırız. Fakat o para kazanırdı. Ben de çamaşır yıkamaya çalışırdım. Fakat abim o kadar paraya değer vermeyen bir adamdı ki böyle bütün paralar şöyle şu şekilde cebinde. Oradan oradan ben de çıkartırdım hepsini bir güzel. Unuturdu çünkü paraları. Ondan sonra onları alırdım bir güzel çantama koyardım. Ondan sonra parasız kaldığı zaman derdi ki Işıl bana borç versene. Ondan topladım paraları, ona borç verip ondan sonra daha fazlasını alırdım. Böyle e, güzel, enteresan şeylerimiz vardır yani sürekli e, işte e, beraberce e, benim çok merak ettiğim yerlere gazetecilik kimliği